iki bin yirmi dört yılında Alanya Üniversitesi'nde Aeronavis takımı olarak kurulduk. Bugün burada olma sebebimiz iki bin yirmi dört yılında Teknofest yarışmasının insansız deniz aracı kategori-, insansız deniz aracı kategorisinde katılmış olmamızdan dolayı sistem kabiliyeti videosunu çekmek için toplanmış bulunmaktayız. Sistem kabiliyeti videosunda şartnamede belirtilen engellerden kaçma görevi için bir yol oluşturduk. Burada beş tane duba, beş tane yeşil, beş tane kırmızı duba, beş tane yeşil duba, iki tane sarı duba olmak üzere toplam on iki adet dubamız mevcuttur. Kırmızı dubaları şu an bulunduğumuz ortamda rüzgar olduğu için sağ kıyıya bu, bu şekilde sabitledik ve sarı dubalarımızda engel olarak görev alacağı için dubalar yardımıyla havuzun ortasına sabitledik. Yeşil dubalarımızın arasını iplerle bağlayarak her iki tarafa şerit olacak şekilde sabitledik. İnsansız deniz aracımız manuel bir şekilde istemli ve dengeli bir şekilde gidebilmesi için bir sürüş gerçekleştirilecektir. Bir arkadaşımız İ D A'mızı sürecektir ve, e, engellerden kaçma görevinin bitiminde limana yanaşma görevi gerçekleştirilecektir. İ D A'nın içerisinde on-off tuşu mevcuttur. Şu anda on tuşu aktif olduğu için direkt shutdown, e, acil durdurma düğmesine bastığımız anda sistem açılacaktır ve tekrar basında acil durdurma butonuna tüm sistemi kapatarak hiçbir şekilde motorlar çalışmayacak ve sistem kapalı olacaktır. Elektrik de gitmeyecektir. Güç her şey kesilecektir. Acil durdurma butonumuz çalışmaktadır. Şimdi başlayarak manuel sürücü gerçekleştireceğiz. Manuel süreç, sürüşümüz başlamıştır. Bir arkadaşımız, takım arkadaşımız havuza atlayarak dalga oluşturmaktadır. Bu dalga sayesinde İ D A'mızın havuz içerisinde dengeli ve istemli bir şekilde dalgalı ortamda da ilerleyebildiğini göstermiş bulunmaktayız. Engellerden kaçma görevinin ardından limana yanaşma görevi için iki tane simidin arasında yanaşarak limana yanaşma görevini gerçekleştireceğiz. Limana yanaşma görevinin ardından başlangıç konumuna geri dönmektedir.
İ D A'nın üzerinde herhangi bir hasar olmadığını göstermek üzere üç yüz altmış şekilde çekilmektedir. Aynı zamanda içine su almadığını göstermek için kapaklar açılacaktır ve peçete koyarak hiçbir şekilde su almadığını göstereceğiz. Bu şekilde İ D A'nın içerisinde hiçbir şekilde su almamaktadır. Elektronik bölüm orta haznededir ve içerisinde hiçbir şekilde su bulunmamaktadır. Elektronik bölüm ve iki hul olmak üzere hiçbir şekilde içerisine su girmediğini göstermekteyiz.